Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atıp abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Arkadaşlar bugün 2025 13 Temmuz'dan itibaren ben bu videoyu yapıyorum. Bu videoda tabii ki eğer ki bunlardan hariç herhangi birisini yaparsınız, ben tabii ki bu video tamamen ben kendi düşüncemdir ama bunların harici herhangi birisini yaparsınız şimdilik bu oyununuzun en büyük yanlışı olabiliyor ve olacak. Eminim ki olacağım çünkü yani olacak, çok büyük yanlışlar olacak. Çünkü bu video gerçekten çok çok önemlidir. 7 kıtayı söylüyorum. O 7 kıta nasıl olacak? İlk başında 5 kıtayı söylüyorum. Birçok kişi %99 bizim oyuncular yani 5 kıtalık oynuyor. Ve bu 5 kıtayla nasıl oynayacağını ben size söylüyorum. Ondan sonrası 7 kıta nasıl dizilecek. Şimdi arkadaşlar 5 kıta derken 5 kıtayı rahat bir şekilde çıkartabiliyoruz. İlk başında ben size her kıtanın ya her birimin ana komutanlarını size söylüyorum. Yani ana komutanlar derken en iyi komutanlar nedir? Yani ben eğer ki piyadeden bir kıta oynamak istiyorsam hangisi, okçudan bir kıta oynamak istiyorsam hangisi, süvariden oynamak istiyorsam hangisi olacak, onları size söylüyorum. Şimdi oyunun başında, ilk başında ya oyunun başında derken yani başında tabii ki olmazsa olmaz diye bir kıtamız var arkadaşlar. Yeniden yapılan gerçekten Bayki. Bayki piyadenin ben bu iki günde 1960'ta o kadar savaşırken hiçbir zaman kötü bir rapor almadığı bir komutandan bahsedersem Bayki'dir. Bayki gerçekten yeri buralardadır. Yani birinci komutan inanılmaz bir şekilde fark yaratıyor bu komutan. Bu komutanı kiminle kullanıyorsunuz? Tek kıta tabii ki Lioce ile. Bu bir kıta yani yıkılmayan bir kıta olacak. Onu size söyleyeyim. Her ikisi de alan hasarı, her ikisi de çok sağlam vuruyor. Bu bir kıta piyadede. Eğer ki piyadeyi bir kıta oynamak istiyorsanız böyle bir şey olabiliyor. Şimdi ikinci kıtamızdan bahsedersek yeni komutan. Yeni komutanlar, gelen yeni komutanlardan arkadaşlar birisi tabii ki Qin Shi. Okçunun yeni gelen okçu komutanı. Bu komutan açık alanda sizin düşünmediğiniz kadar güçlüdür o da. Yani Bayki gibi bir düşünebiliriz aslında onu da. Vazgeçilmez herhangi bir şekilde. Şimdi çok kişi diyecek ki alan hasarı yok. Alan hasarı yok ama kaç tane 6 kadar 6 tane düşmana kadar vuruyor. Yani bu komutan kesinlikle ve kesinlikle bir okçu olursunuz da olmazsınız da bu komutan kesinlikle ve kesinlikle full olmalıdır arkadaşlar. Yani Qin Shi hiçbir şekilde vazgeçilmez. O yüzden Qin Shi'yi de getireceğiz arkadaşlar ve buraya koyacağız.
Şimdi biz Kinshi'yi buradan koyduk arkadaşlar. Birçok fazla hasar veriyor. Ama bu komutanı tamamlayabilecek birkaç tane komutanımız vardır tabii ki. Bu komutanlardan birisi yani oyunun kendi önerileri ve biz de aynı şekilde yaptık. Yani gerçekten de çok çok sağlam çalışıyor Kinshi. Tabii ki Zhuge Liang'la beraber çalışıyor arkadaşlar. Yani Zhuge Liang'ı da buradan kullanabiliyoruz. Bu iki kıtamız. Yani eğer ki bir kıta piyade oynamak istiyorsunuz böyle olacak. İki kıta piyade, o iki kıta bir kıta okçu oynamak istiyorsunuz Kinshi, Zhuge Liang yapacaksınız tabii ki. Bir kıta süvari oynamak istiyorsunuz ne olacak? Süvariden tabii ki Huo Qubing. Huo Qubing tabii ki gerçekten çok çok sağlamdır. Huo Qubing'i kiminle beraber kullanıyoruz? Arthur'la. Arthur hem combo saldırısı hem de beceri hasarı çalıştığı için gerçekten inanılmazdır. Yani şimdi eğer ki bir kişi bir piyade oynamak istiyorsa tabii ki Baiki Liu Che yapıyor. Bir kıta okçu oynamak istiyorsa oyunun artık bir kıta oynamak istiyorum. Baiki Zhuge Liang, bir kıta süvari oynamak istiyorum. Huo Qubing, Arthur Pendragon. Bu üç kıta gerçekten vazgeçilmez arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Şimdi birisi gelecek ve diyecek ki ben iki kıta piyade oynamak istiyorum. Yani iki kıta piyade oynamak istiyorum biraz farklı oluyor arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şimdi böyle bir şekilde oluyor. Bu ikili gerçekten çok iyidir ama bu ikiliyi de daha sağlama çevirebiliyoruz. Yani böyle bir şekilde iki kıta yapabiliyoruz. Ya hatta bu kıta var. İki kıta piyade oynamak istiyorum. Ben o eski oyuncuyum. Vardır arkadaşlar. İki kıta oynamak istiyorsan, eski oyuncuysan tabii ki burada Ragnar Scipio'yu koyabiliyorsun. Yani Baiki, Liu Che, Scipio, Ragnar Scipio, bu ikisi açık alanda piyadeden çok çok sağlamdır arkadaşlar. Şimdi bu piyadenin 3 tane kıtası derken arkadaşlar 3 tane kıtasıdır yani onu size söyleyeyim. Şimdi biz burada eğer ki yani 3 kıta piyade değil 4 kıta piyade oynamak istiyorum. Nasıl ya 2 kıta değil de 3 kıta oynamak istiyorum, nasıl olacak? Yani 2 kıta oynamak istiyorsan ya 3 kıta oynamak istiyorsan böyle bir şekilde 3 tanemiz olacak burada. Yani 3 piyademiz, ana birimlerimiz, ilk komutanlarımızı buradan diziyoruz. Burada Baiki kimle kullanılıyor? Gerçekten Baiki en güzeli bence şu ana kadar William Wallace'tır. William Wallace da Baiki açık alanda gerçekten inanılmazdır. Yani savunmasıyla, gerekirse bufflarıyla falan biz kullandık, bunu denedik arkadaşlar. Gerçekten çok çok iyidir. Peki Liu Che burada neler yapar? Liu Che ile 1-2 komutanla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani Liu Che'yi arkadaşlar ben kendi önerimden bahsedersem kesinlikle ve kesinlikle ben size bir komutan söylüyorum tabii ki. O komutan da Alex'tir. Yani bir kişi 3 kıta piyade oynamak istiyorsa böyle bir şekilde 3 kıta oynayabiliyor. Baiki, William Wallace, Ragnar, Scipio, Lioce, Alex. Peki William Wallace yokken ne yapacak? William Wallace yokken arkadaşlar yani buradan yapabileceğiniz en güzel şeyi tabii ki burada size bağlı. Tamamen size bağlıdır. William Wallace yok. Çok da zaten yok büyük ihtimal. Eğer ki varsa çokla kullanabiliyorsunuz burada. Çok yoksa arkadaşlar yani Philip kullanabiliyorsunuz. Böyle bir şekilde 3 kıta piyadeyi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama benim tavsiyem arkadaşlar yani 2 kıtadan üstüne geçmeyin. Ben 3 kıta oynuyorum ama harbiden de yani biraz eksik oluyor. Ama 2 kıta piyade oynamak istiyorsunuz. Böyle bir şekilde biz bu 2 kıtayı piyade oynayabiliyoruz. Rahat bir şekilde de bize şey yaptırabiliyor. Peki birisinde Scipio Ragnar yok. Onlar ne yapacak arkadaşlar? Size de böyle bir şekilde yapıyoruz. Yani siz burada Ragnar'ınız yoksa arkadaşlar böyle bir şekilde kullanabiliyorsunuz ilk kıtayı. Artık tercih sizin. Benim tercihim tabii ki yani bunları kullanıyorum ben. Ama maalesef çünkü benim hesabım free to play olduğum için, eski hesap olduğu için, birçok komutanım olduğu için yani ve ekipman konusunda çok zorluk çekiyorum. Ben böyle bir şekilde ilk iki kıtamı kullanıyorum arkadaşlar. Benim 3 kıtam var zaten de ondan bir sorun yok. Şimdi birisi gelecek diyor ki süvari oynamak istiyorum. Süvari ne yapacağım? Abi Arthur Pendragon yani Hugo Bing Arthur Pendragon gerçekten çok çok iyidir. Peki iki kıta süvari ne yapacak arkadaşlar? Birçok kişiyi görüyorum. Nevsky, Joan of Arc kullanıyor. Yani benim düşüncem olsa Nevsky Joan of Arc artık gerçekten bir işe yaramıyor. Yani benim düşüncem böyle artık hiçbir şey yaramıyor. Yani benim bu kadar savaştık full teknolojiyle bütün şeylerden gerçekten yani alabileceği çok çok iyi raporlar yoktu. Peki ben ne yapacağım arkadaşlar? Yani ben burada arkadaşlar direkt Nevski'yi devre dışı bırakıyorum. Yani burada böyle olacağım. İki kitabı böyle diziyorum. Yani Hugo Bing burada olacak. Buradan da tabii ki Arthur Pendragon olacak arkadaşlar. Buradan da Hugo Bing'in arkasına tabii ki buradan bu komutanı koyuyorum. Yani Joan of Arc. Joan of Arc'ı koyuyorum. Bir kıta suvarım. İkinci kıta suvarımda tabii ki Arthur Pendragon'u var. Arthur Pendragon'u varsa birkaç tane çeşit komutan kullanabiliyorsunuz. Eğer ki eski oyuncuysunuz ve William elinizde varsa William'ı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani burada Hugo Bing, William, pardon, Arthur Pendragon, William çok güzel çalışıyor. Ama tabii ki burada eski oyuncuysunuz. William varsa, William yoksa arkadaşlar yine de size söylediğim gibi Philip'tir. Yani buradan da Philip'i kullanabiliyorsunuz. Onu da size söyleyeyim arkadaşlar. Ama yok benim Philip'im de yok. Philip de kullanmak istemiyorum arkadaşlar. William Wallace'la yapabiliyorsunuz. Veya hatta arkadaşlar yani benim hiçbir şeyim yok. Arkadaşlar William'ım da yok. Burada Nevski var. Nevski kullanabiliyor muyum? Arthur Pendragon Nevski yapabiliyorsunuz.
Veya hatta buradan yani söylediğim gibi bir kıtanız çok fazla, çok rahat bir şekilde yani ekipmanınız yani savaşta çok fazla bir şekilde iş yapar. Bir kıtanız ortada kalıyor. Böyle bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ama bu benim gerçekten önerebileceğim bir kıta değildir yani. Onu size söyleyeyim. Şimdi buradan ben böyle yapacağım. Tekrardan söylüyorum yani gerçekten de. Yani buradan Nevski Joanna farkı ayırttırım arkadaşlar. Arka arkaya koyacağım. Böyle bir şekilde de kullanabilirim. Arthur Pendragon'un kendisiyle tabii ki alan hasarı vardır. Buradan da tabii ki yani Philip'i de kullanabiliyorum. Arthur Pendragon Philip veya hatta Arthur Pendragon Nevski, artık istediğiniz gibi. Bunlar da iki kıta okçusu. Şimdi dördüncü kıtamız tabii ki burada o iki kıta süvariyi de söyledik. Beşinci kıtamızdan Zhuge Liang. Yani burada arkadaşlar Qinshi Zhuge Liang okçunun vazgeçilmez bir kıtası var. Gerçekten bir kıtadır. Yani vazgeçilmez bir kıtadır. Ama ben iki kıta oynamak okçu oynuyorum. Burada Zhuge Liang Herman'i tabii ki Zhuge Liang'ı böyle ayırtıyoruz arkadaşlar. Ayırttığımız gibi arkadaşlar Zhuge Liang'ın arkasına Herman'i koyuyoruz. Yani bu kıta kimsede yok diyemem arkadaşlar. Çünkü herkeste var. Gerçekten herkeste var. Yani bunu söyleyebilirim. Qinshi ile gerçekten oyunun yıldızıyla yani YSG ile kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani burada Qinshi YSG alan hasarı. Kendisi de alanı yok ama bay düşmanı vuruyor. Burada YSG'de son becerisi %100 okçu bonus hasarı veriyor. Bu da yüksek bir şekilde gerçekten bu işi yapıyor arkadaşlar. Böyle bir şekilde Zhuge Liang Herman de zaten kendi işini yapmış. Yapabilecek bir şeyimiz yok okçu için gerçekten. Yani Zhuge Liang Herman kullanabiliyorsunuz. Bu iki kıta Şacar'dan çok daha iyi. Yani burada tabii ki yani burada Zhuge Liang'ı kullanabiliyorsunuz Herman'le. Burada bunu da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu da buradan da kullanabiliyorsunuz ama çok fazla verim alamazsınız. Yani onu size söyleyeyim. Burada Qinshi ile ben başka bir komutanı da denedim arkadaşlar. Başka bir komutan açık alan sizde değilse, Budikanız varsa Budika'yı da kullanabiliyorsunuz. Yani Budika da oldukça güzel iş yapıyor burada. Bunu da size söyleyebiliyorum arkadaşlar. Ama Budika'yı varsa tabii ki kullanabiliyorsunuz. 7. kıtadan arkadaşlar, yani 7. kıtada herkes bunu yapıyor arkadaşlar. Şimdi size çok basit bir şey söylüyorum. Yani gaca maca baca baca yapıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, bunu ben artık Mahmut abi derim. Yani gaca da bile yok. Hiç sevmedim abi. Burada da arkasında da Gonzalo'yu koyuyoruz. Yani 7. kıtamızda böyle bir şekilde dizebiliyoruz. Gaca bu. Krakenler böyle yapıyor arkadaşlar. Gaca'yı kullanıyorlar. Gerçekten gaca yani haram bir KP kasıyor. Güzel raporlar alıyor. Ama oyunun tamamen benim görüşüm, yani biz oynadık. 6 kıta açık alanda, bir kıta da gacayı oynadık. İyi raporlar alıyor. Ama ben burada benim 7 kıtamdan bu kıta gerçekten yer alamaz.
Yani 6 kıtayı bir yandan yönetiyorum. Bir kıtada burada bu oluyor. Bunun da peşine koş. 8 saniye aç, 8 saniye tak abi. Bu benim hoşuma gitmiyor. O yüzden benim kıtam arkadaşlar bunlardan, yani mancınık benim işimden, benim için hiçbir yer alamıyor arkadaşlar. Bunu da rahat bir şekilde, dil bir şekilde, güzel bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. O yüzden böyle benim yani yerimde o, ben kendi yerimde yani bunların yerinde tamamen böyle bir şey yapacağım. Hiç gerek yok arkadaş. Burada bunu yapacağım arkadaşlar. Buradan da William Wallace'ı koyacağım arkadaşlar. Buradan da Alex abimizi ya hatta burada böyle bir şekilde yapacağım ve oyunun tadını çıkartırım. Yani hiç mancanikla uğraşmam. Uğraşan da tabii ki yapabiliyor. Mancanik de yapabiliyor. Ben kendi düşüncemi söylüyorum. Kendi düşünceme birçok kişinin hoşuna gidebiliyor. Birçok kişinin hoşuna gitmeyebiliyor. Ama burada bu oyunda şu an 2025'te 13 Temmuz'dan eğer ki kıta yapmak istiyorsunuz ben böyle bir şekilde devam ederim. Yani bunlar benim kıtalarım olacak. Favorim böyle bir şekilde oluyor. Hatta burada bunları böyle getireyim abi. Burada bunu buraya getireyim. Hatta burada abi. Yok. Juklen Kerman. Böyle herkes yerinde dursun. Değil mi? Evet. Buradan böyle. Evet, bundan da böyle. Yani ben olsam 7 kıta oynamak istiyorsam böyle oynayacağım arkadaşlar. Yok. 5 kıta oynuyorum. 5 kıta oynuyorsam buradan böyle oynayacağım arkadaşlar. Yani tamamen böyle yapacağım. 5 kıta 1, 2, 3, 4, 5. Yani böyle hiçbir şey değişmez. Buradan sadece bunu yapacağım. Ama bu şekilde yani arkadaşlar ben oynamak istiyorsam böyle bir şekilde kıtalarımı diziyorum. Yani oyunun zevkini çıkartıyorum. Buradan da tabii ki böyle bir şekilde. Yani her türlü siz burada Philip'i kullanabiliyorsunuz. Philip'i Hogubing'in arkasına ya hatta buradan arkasına da koyabiliyorsunuz. Bence Lioce Alex gerçekten vazgeçilmez. Böyle bir şekilde 7 kıtayı dizebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların harici herhangi birisini yapıyorsunuz. Mancanik'ten harici. Mancanik benim işim değildir arkadaşlar. Niye açık alanda kendime bizzat denedim. Kendime ikna etmeye çalıştım. Mancanik yapılması güzeldir. Ama harbiden yani sınırlıysanız ya hatta sınırlı değil arkadaşlar. Gerçekten o kadar hızlı bir şekilde yönetemiyorsunuz. Çünkü 8 saniye takıyorsunuz. 8 saniye de söküyorsunuz bunu. Abi 16 saniye o savaş bitti. Yani açık alan neredeyse yarısı bitiyor. Her yarım saatte bir 120k sana şey çıkartıyor. Ağır yaralı düşmana veriyor. 200k veriyor. 700k veriyor. Hiç umurumda değil abi. İstemem yani bunu. Bunun yerine ben açık alanda zevkimi 7 kıta ile çıkartmak istiyorum yani açıkçası. O yüzden ben böyle bir şekilde 2025'in benim 7 kıtam açık alanda oynarsam, böyle bir kıta hesaba sahip olursam 7 kıtamı böyle kullanacağım. Kim de ne dese desin arkadaşlar. Bu benim düşüncemdir. Umarım bu video faydalı olmuş olabilir. Eğer ki faydalı olduysa gerçekten yorumlarınızı merak ediyorum. Yani inanın ki yorumlarınız benim için her şeyden daha önemli. Bakalım siz hangileri kullanıyorsunuz? Hangi kıtaları kullanıyorsunuz? Yorumlarda kesinlikle kesinlikle yazın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.